Modelimizin yapımına başlayalım. Lif ipi kullanıyorum. üç numarada tığ kullanıyorum. İlk olarak üç tane zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç. İpimi uzattım. Bir doladım. İkinci zincire batarak burada üç defa sararak üç ya da dört sarabilirsiniz. Bir fıstık yapıyoruz. Birinciyi sarmıştık. iki, üç, dört defa fıstığımızı dolayalım. Hepsini topladım, kapattım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Fıstığın tepesine batarak yine dört defa sararak bir fıstık daha yapıyoruz. iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar son yaptığım fıstığın tepesine batarak bir fıstık daha yapıyoruz. İlk sıramızda böyle fıstıkları üst üste yaparak tamamlayalım. dört defa sardım, topladım, kapattım. Tekrar bir zincir ve üzerine bir fıstık daha yapalım. Şimdi bu fıstıkları istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapabilirsiniz. Battaniye yapacaksanız standart ölçüleri seksen santim, doksan santim ya da bir metredir. Lif yapmak isterseniz yine uzunluğu size kalmış. otuz beş, kırk, daha büyük isterseniz elli santime kadar da gidebilir. Evet, bu şekilde fıstıkları üst üste yapalım. İlk olarak taban kısmında fıstıkları sıralı bir şekilde hazırladık. Şimdi bir diğer rengime geçiyorum. Beyaz ipimi aldım. Şimdi burada bir alt sıradaki ilmeğimle birleştiriyorum. Şöyle çevirdim. Fıstığın dibine batıyorum. Burada bir tane sık iğne yaparak buraya sabitledim. Üzerine üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bir defa tığıma doladım. Tekrar aynı fıstığın dibine batıyorum. Burada ikili bir trabzan yapıyoruz.
Aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte toplamda üç tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir, bir doladım. Bir sonraki iki fıstığın arasına batıyorum ve burada da üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Arada bir tane zincir, bir doladım. Bir sonraki iki fıstığın arasına üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir, bir sonraki fıstığa batıyorum. üç tane ikili trabzan. Bu sırada da sadece bir zincir ve iki fıstık arasına üç tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Bir zincir, iki fıstık arasına üç tane ikili trabzan. Evet, şöyle göstereyim. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Son iki fıstığın arasına tekrar üç tane ikili trabzan. Tekrar bir zincir çekiyorum. İlk başlangıçtaki fıstığın tam dibine batarak burada da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. iki ve üç. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Beyaz ipimi sol kenarda bırakıyorum. Evet, şöyle ikinci sıramızı da göstereyim. üç trabzan ve bir zincir. Şimdi ipi burada bıraktık. Sağ kenardan tekrar renkli ipimle devam ediyorum. üç tane trabzanım vardı. Hemen ilk iki trabzanın arasından girip renkli ipimi aldım. Burada bir tane zincir çektim. Uzattım ilmeğimi, bir doladım. Trabzanların arasına üç defa dolayarak bir fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç.
Tekrar bir defa doladım. Bir sonraki kapatmıyoruz fıstıklarımızı. Bir sonraki iki fıstığın arasına batıyorum. Tekrar üç defa sarıyorum. bir, iki ve üç. İki fıstığı birlikte topladım, kapattım. Üzerine sabitlemek için bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. üç defa sararak fıstığın tepesine batarak bir fıstık daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Doladım. Hemen bir sonraki üçlü trabzana geçiyorum. İki trabzanın arasına batıp tekrar burada da üç defa dolayarak bir fıstık yapıyoruz. Üstteki fıstığı da kapatmadık. Devam ediyoruz. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Bir sonraki trabzanın arasına batıp devam ediyorum. bir, iki, üç. Şimdi üç fıstığı birlikte topladım, kapattım. Üstteki fıstığı yatırmış olduk. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum, uzattım. Şöyle tepesine batıp burada üç defa dolayarak bir fıstık daha yapıyoruz. iki ve üç. Bir sonraki üç tane olan trabzanın arasına batıyorum. bir ve ikincinin içinden geçtim. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Bir doladım. Bir sonraki iki trabzanın arasından bir, iki, üç tane uzun ilmek çıkarttım. Şimdi üç fıstığım oldu ve hepsini birlikte topladım, kapattım. Bir zincir uzattım. Fıstığın tepesine bir fıstık. Bir sonraki iki trabzanın arasına bir fıstık. bir, iki, üç. Doladım. Bir sonraki iki trabzanın arasına üç defa sararak bir fıstık daha yapıyoruz. üç fıstığı da kapatmadık. Şimdi burada üçünü birlikte topladım, kapattım. Evet, bu sıramızda üç fıstık şeklinde devam edecek. Bir zincir ve üzerine bir fıstık.
Doladım. Bir sonraki iki trabzanın arasına üç defa sararak fıstık yapıyoruz. Doladım. Bir sonraki iki trabzana kapatmadan bir fıstık. Şimdi bu üç fıstığı birlikte toplayıp kapatıyoruz. Bir zincir ve yine üzerine bir fıstık ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Son fıstıkları yapıyoruz. Şimdi ilmeğimi uzattım. Fıstıkların üzerine üç defa sararak bir fıstık yapıyoruz. Şimdi sondaki üç tane trabzanım var. Hemen ilk ikisinin arasına batıp burada da bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki iki trabzana battım. Bir fıstık daha yapıyoruz. Şimdi üç fıstığı birlikte kenarda toplayıp kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi kenara geldik. Beyaz ipimizi bırakmıştık. dört tane zincir çektik. Şimdi bu renkli ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimle devam ediyorum. İlmeğimi tığımın üzerine aldım. Pembe ilmeğin içinden şöyle geçirerek buraya bir zincirle sabitledim. Evet, şöyle sıramın bitişini de göstereyim hemen. Evet, üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi beyaz ipimi aldım. Çeviriyorum. Fıstıkların hemen dibine batıyoruz şuraya. Burada bir tane sık iğne yaptım. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir doladım. Aynı fıstığın dibine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirimizi de sayıyoruz. Bir alt sırada olduğu gibi toplamda üç tane trabzanımız olacak. Zincir bir, trabzan iki, bir tane daha trabzan yapıyorum. üç. üç trabzan yaptık. Tekrar bir zincir, bir doladım. Bir sonraki iki fıstığın arasına tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bir zincir, bir sonraki iki, iki fıstığın arasına üç tane trabzan.
Bir zincir, iki fıstık arasına üç tane trabzan. Evet, bu sıramızda üç trabzan, bir zincir şeklinde devam edecek. Evet, şöyle göstereyim hemen. Bir alt sırada yaptığımız gibi sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. üç trabzandan sonra bir zincir, bir doladım. Son fıstığın arasına batarak kenarda da üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Kenara geldik. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve kenarda beyaz ipimi bırakıyorum. Sol kenarda bıraktık. Tekrar sağ baştan devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Yine fıstık yaparak devam edeceğiz. Renkli ipimi aldım. İlk iki trabzanın arasından giriyorum. Burada bir tane zincir çekerek sabitledik. İlmeğimi uzattım. üç defa sararak bir fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Bir sonraki iki trabzana geçiyorum. üç defa doluyorum. bir, iki, üç. İki fıstığı birlikte topladım, kapattım. Bir zincir uzattım ilmeğimi, hemen tepesine batarak üçlü bir fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. Kapatmıyorum fıstığı. Devam ediyorum. Bir sonraki iki trabzanın arasına üç defa dolayarak bir fıstık. Kapatmıyorum fıstığı. Bir sonraki iki trabzana üçlü üç defa sararak bir fıstık. Şimdi bu üç fıstığı birlikte topladım, kapattım. Bir alt sırada yaptığımız şekilde devam edecek. Bir zincir, üzerine bir fıstık.
Kapatmıyorum. Bir sonraki iki trabzanın arasına bir fıstık. Bir sonraki iki trabzanın arasına tekrar bir tane fıstık yaptım ve üç fıstığı birlikte toplayıp kapatıyorum. Bir zincir ve yine buraya tekli bir fıstık, iki trabzan arasına çift fıstık ve üç fıstığı birlikte toplayıp kapatıyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldik. üç fıstığı toplayıp kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Fıstıkların tepesine batarak burada üç defa sararak bir fıstık daha yapıyoruz. Kapatmıyorum. Son üçlü trabzanım ve ilk ikisinin arasına batarak üç defa sararak bir fıstık daha yapıyorum. İkinci fıstığı yaptık. Doladım. Bir sonraki iki trabzanın arasına bir fıstık daha yapıyorum. Ve bu üç fıstığı birlikte şöyle ilmeğimi aşağıya alayım. Topladım, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Renkli ipimi bıraktım. Beyaz ipimi aldım. Kenarda dört tane zincir çekmiştik. İlmeğimi tığımın üzerine bırakıp renkli ipimin içinden geçiriyorum. Burada bir tane zincir çektim, sabitledim. Çevirip fıstıkların dibine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi alt sıraların tekrarı olacak artık. Tekrar üç zincir, buraya iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte üç trabzan. Bir zincir, bir sonraki fıstıkların arasına tekrar üçer tane ikili trabzan yaparak aralarda da birer zincir devam edeceğiz. Ben biraz daha örgümü büyüteceğim ee, ve kenarlarının nasıl yapıldığını da sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi biraz büyütelim. Modelimizi ben biraz daha büyüttüm. Şimdi kenar kısımlarını da göstermek istiyorum. Son e, renkli ipimizle gittikten sonra e, altta dört tane zincir çekerek bıraktığımız beyaz e, ilmeğimiz vardı. Şimdi o beyaz ilmeği de tığımın üzerine aldım. Renkli ipimin içinden geçirdim. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve diğer rengimi Buradan kesiyorum. Örgümü çeviriyorum. Fıstıkların dibine batarak buraya sık iğne ile sabitledim. Üzerine bir, iki, üç zincir, bir doladım. Tekrar fıstıkların dibine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. İkinci yaptığım trabzanın tepesine batarak buraya bir tane pipirik yapıyoruz. Tekrar bir doladım. Fıstıkların dibine üçüncü trabzanı yapıyorum. Pipiriğimiz ortadaki trabzanın üzerinde kalıyor. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki iki fıstığın üzerine batarak öncelikle ikili bir trabzan. Arada bir zincir. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Ortadaki ikinci yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, tekrar dibine batıyorum. Üçüncü trabzanı yapıyorum. Bir zincir, bir sonraki iki fıstığın arasına bir trabzan, bir zincir, tekrar bir tane daha ikili trabzan. Üzerine bir, iki, üç zincir. İkinci yaptığım trabzanın tepesine sabitliyorum. Bir zincir, tekrar dibine batarak ikili bir trabzan daha yapıyoruz. Evet, böyle yapabilirsiniz. Daha farklı da yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir zincir, bir sonraki iki trabzanın arasına bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle dibine batarak tam tepesine batıyorum trabzanın ve buraya bir pipirik yaptık. Bir zincir, tekrar dibine battım. İkili bir trabzan daha yapıyoruz. Evet, bu şekilde dört kenarında dolaşalım. Modelimizin kenar tığlamasını da gösterdim. Daha farklı bir şekilde de kenar süslemesini yapabilirsiniz. Evet, modelimiz anlatımı bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.